Herkese merhaba. Yine bir av günündeyiz. Allah nasip ederse az sonra yola çıkıyoruz. Sadece tek gecelik bir kamp olacak. Aynı avlağımıza gideceğiz. Bugün iki kişi gidiyoruz. Hazırlıklarımızı yaptık. Şu şekilde aracımızı doldurduk. Şimdi arkadaşım Halit Üretme'yi almaya gideceğim. Mazotumuzu da alalım ki yolda kalmayalım. Şöyle vereyim abi. Burası Eskişehir Hatboyu Bulvarı. Ee, Halit dedeyi almaya gidiyoruz. Bakalım bizi kapılarda karşılayacak mı? Evet, şu sokaktan girince onun evini göreceğiz. Evet, ta kendisi kapıda beklemede.
Oraya yana, kapıya yana.
Hazırladın mı?
Her şey hazır. Allah'ın izniyle.
Maşallah, maşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle hayırlısına gidip geleceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Yolculuğumuz başladı. Eskişehir'den çıktık. Allah'ın izniyle kazasız belasız gideriz inşallah. Yerimize geldik. Boş bulduk. Elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun. Baraj genel anlamda boş. Karşılarda bile görünen iki grup var. Yol üstünde de beş altı grup anca vardı. Tıklım tıklım olan barajda pek insan yok. Hadi bakalım kurulalım, sonra yine görüşürüz. Yaklaşık bir saat sonra oltalarımızı attık. Bunlar Halit abinin oltaları. Biz Eskişehirler olarak Bu göl kamışlarını tercih ediyoruz. Genelde yedi metre oluyor ama şu en soldaki gibi bazen sekiz metrelik olanları da var. Porsuk Barajı ekolünden gelen seksenli yılların tamamı ve doksanların ortasına kadar devam eden Porsuk Barajı'ndaki avlarımızda daima bu göl kamışlarını kullandık. Biz bunlara sopa oltası diyoruz. Daha sonradan böyle makaralı oltalarımız da çıktı. Bugün orijinal sehpamı getirmedim. Kısa bir av olacağı için bu kendi yaptığım el yapımı sehpayı kullanıyorum. üç tane burada var. iki tane de burada. üç tane de orada. iki kişi sekiz olta atmış bulunuyoruz. Halit abi kamp yerinde çay yapma derdinde. Az önce alarmlardan biri öttü ama devamı gelmedi. Beklemedeyiz. Oltaları attık. Hava sıcak. İstirahatteyiz.
Ofise girdik, bekliyoruz da.
Bir taraftan çay oluyor. Gölgede kendimize yer bulduk. Oltaları aşağıda alarm sesi bekliyoruz. Duasını da yaptık. Allah'ım yüzümüzü kara çıkartmasın. Amin. Evet, ilk balığımızı aldık. Bir kilonun üstünde maşallah. Güzel balık. Akşam yemeğimiz döner, salata, her zamanki gibi çay. Afiyet olsun. Çay olmazsa olmazımızdır. yedi yirmi dört bu çay kaynayacak.
Vallahi karıştıracağız. Çek şu sopayı. Karıştıracağız Mustafa. Şu sopayı çek. Karıştıralım şöyle. Eyvah eyvah.
Sabahın ilk balığı elhamdülillah. Gayet güzel, gayet güzel. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Evet, sabah sabah sopa oltasıyla Halit dedenin iki kilo civarında bir balık aldı. Tebrik ederiz. Sabah saat sekize çeyrek var. Zaman zaman vuruşlar oluyor. Ara ara da balıklar alıyoruz ama öyle trofe büyük balık gelmedi. Tabii çok kısa süreli bir av. Çok önemli değil. sekize çeyrek var olmasına rağmen inanılmaz bir sıcak. Güneşin altında çok rahatsız ediyor. Gölgeye kaçtım. Şu anda da sopa oltalarımdan birine vurdu. Dikkat ederseniz sallanıyor. Ama bıraktı. Evet, öğlen sıcağında güzel bir yavru ceylan daha geldi ziyaretimize. Her balık avının finalinde olduğu gibi yine finale geldik. Balık temizlemek ve balık pişirmek ayrı bir sanattır. Özel zeytinyağı ve mısır unuyla yapıyoruz bunları. Bol yağda olması gerekiyor. Aslında odun ateşinde olsa daha iyi olur ama memleketin her yerinde orman yangınları olduğu için biz tüp getirdik. Tüpte yapıyoruz. Nar gibi kızarttım. Yanında da bol soğanlı bir salata, Çukurhisar ekmeği, çay da hazır. Bize afiyet olsun. Buyurun, istediğiniz zaman konum atarız. Evet, Halit abinin göl kamışıyla aldığı en büyük iki balık. Allah daha büyüklerini nasip etsin.
Bir av daha böylece sona ermiş bulunuyor.
Dönüş yolundayız.
Allah'a şükür. Gittik, balığımızı tuttuk, yedik. Vücut olarak yorulduk ama psikolojik olarak dinlendik. Dönüş yolundayız.
Dondurmamızı yiyoruz.
Geleneksel dondurmamızı yiyoruz. Her balık dönüşü olduğu gibi. Bir dahaki avda görüşmek üzere. Hoşça kalın.